Herkese merhabalar arkadaşlar. Kral Oyun altıncı videosunda beraberiz. Bugün yeni çıkan bir oyunla Darkness diye bir oyunla başlayacağız. Oyuna daha hemen yükledim, bir daha ilk izlenim videosunu çekeyim dedim. Evet. Oturma aç diyelim. Ha. Evet. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Ben yüklendiğinde videoyu açayım. Evet, evet arkadaşlar, yükledi. Ha. Oyun güzel bir oyuna benziyor. Daha, daha yeni çıktı bu oyun. on milyon indireni var. Biz de oyunun ilk izlenimini çekeceğiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet. Abi ne oldu? Orada adamlar vardı. Evet, hızlı bu video bir altı dakikalık olacak. İlk izlenim videosu zaten. Bakalım, evet. Bir sen takla abi. Tamamdır. Hemen tamam aynen. Hop abi takla ya. Evet arkadaşlar, oyun oyun çok güzel bir oyuna benziyor harbiden. Şu anlık benim gözümde öyle geldi. Haydi. Takla. Çok iyisin. Şuna da. Evet. Evet abi, kapı açıldı. Gidelim. Hmm, ilk bölümü tamamladık. Şimdi ejderha ile kapışacağız galiba. Çok güzel bir oyun dediğim gibi. Enfes bir oyun, enfes bir yapım. Evet, görüyorsunuz. Bize galiba bırakacak. Çok zor. Evet, tuttuk. Ne yapacağız acaba? Çok merak ettim. Oo evet. Evet abi sık. Bitir abi. Şu an ulti kimlerini kullanıyorum. Evet. Kurtuldu. Ee, nasıl döveceğim abi ben bunu? Tüm gücünle savaştı. Elle zorlayan. Aa evet. Ölenler galiba bunlar. Bu kim abi? Bu kötü kesin. Aynen, bu kesin kötü abi. Her türlü. Evet. Ha. Karakter seçimini bize bıraktı.
Bu dayımız iyiye benziyor ya. Aynen bu dayımızı alalım. Tamam abi, ben bununla devam edeceğim ya. Şu, şu abi, şu ablamızı alalım. Seçtim. Hadi gir. Kral oyuncu. Şunu şöyle çekelim. Evet, bir şeyler yazdım abi. Evet, isim uygun. Hmm, evet, yarat. Evet, girelim. Harita yükleniyor. Ha, dediğim gibi oyun Google Play'de ücretsiz halde bulunmaktadır arkadaşlar. Ha, Google Play'e bu oyunu yazınca çıkar. Bir ihtimal. Şunu şöyle koyalım. Haydi kardeşim. Hadi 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 hızlı ya. Evet, savaşacağız. Haydi. Başla. Yükleniyor. Öfke moduna yetenek kullanarak daha fazla hasar verir. Eyvallah. Evet. Abi biz tek bununla mı? Hadi tek bununla. Oha. Yalnız kız iyi vuruyor bro. Doğmayın lan, taklitçi kıza vurulur mu? Uy abi dur. Abi geliyorlar. Dur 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 dur. Şuna dal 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 tek tek. Var mısınız lan? Tamam yok hadi. Burada bir şeyler gelecek bence abi. Gel. Oy oy abi bir an gelir mi öyle ya? Ya bu kız abi kız. Kız bu kız. Git. Git. Oha. Abi bu ne olacak? Aha, her vurduğu daha fazla oluyor galiba. Daha mı hırslanıyor? <laughs> Ne oluyor? Çünkü bir aynen bir daha basalım. Bitir. Tek. İyi vurduk lan demek ki. Evet, kazandık. Ne yapacağız? dört. Hadi yapalım bir daha şu hareketi. Kazandık. Evet arkadaşlar.
Yani çok değişik bir oyun ama çok güzel de bir oyun hani. Onu da söyleyeyim yani. Güzel bir oyuna benziyor şu ana kadar izlemlerim. Evet. Bir, bir savaşta oynayalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Hangisini? Şunu alalım. Evet, gir. Geri gir. Başlat. Son bir savaşımızı oynayalım. Sonra da oyunumuzun Darkness ikinin yok Darkness'in sonuna gelelim. Haydi bakalım. Ekrana dokunduk. Başla. Buradan değil mi? Evet abi, şunu yapacağım ilk önce. Dayım seni alam şöyle. Hop vay şerefsiz. Hop. Var mısın? Şunu alabiliyor mu? Şunu kırıyor mu? Yürü ya. Hop abi buradan çıkılır mı öyle yani? Hop vay şerefsiz. İşte. Şuradan abi. Çok iyisin. Evet. Level atladık. Taklejik. A. Vay. O da değişik bir şey galiba. Dayı sen ne iyisin? Dayı biz de Allah Antep Zeytinburnu çocuğuyuz. Bize adamın façalarını alanlar derler. Biz adamın façalarını alırız dayı. Dayı. Hadi. Şu anlık iyiyiz. Dayıcığım bir git gözünün yağını yiyeyim ben senin. İki günlük bebesin. Geliyorum bana burada cik cik yapıyorsun. Sen kimsin dayı? Dur dur dur. Göt. Göt. Gel gel ben seni böyle öldüreceğim gel. Tak. Evet. Uy, feci çaktık galiba. Kazandık. Evet arkadaşlar, neredeyse bu bölümün de sonuna gelelim. Video dokuz dakikalık falan oldu. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.